Türkiye'nin bakanı, Hatay'ın başkanı, Avukat Sadullah ERGİN. Çok değerli hanımefendiler, Çetenli'mizin güzel insanları, sevgili gençler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Burada çok uzun konuşmayacağız. Belediye başkanımız buradan. Çetenli'nin evladı. O size hepsini anlatır. Ben az konuşacağım, öz konuşacağım. Ama sesimiz kalmadı çıkacak. Bak başbakanın da sesi çıkmıyor şu anda. Akşam saat 9'u çeyrek geçe bu akşam. TRT Haber kanalında 45 dakika konuşacağım. Akşam o ekrandan size de el sallayacağım, size de hitap edeceğim oradan. Kardeşlerim, Allah'a hamdolsun. 12 sene hizmet ettik. Türkiye'nin dört bir yanında eserimiz var. İlçelerimizde, köylerimizde güzel eserler ulaştırdık sizlere. 30 Mart günü Allah'ın izniyle Altınözümüzün yeni hizmetkarı Rıfat Sarı olacak. Bu köyde çok güzel bir birliktelik sağladınız. Tebrik ediyorum. Değerli muhtarıma yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yeni seçilecek muhtarımıza başarı diliyorum. Çetenli'nin bir belediye başkanı olacak. Yanı başında Büyükşehir Başkanı Sadullah ERGİN olacak. Bizim de yanımızda Ankara'da hükümetimiz ve Başbakanımız Tayyip Erdoğan olacak.
Onun için ben Çetenli'den Hatay rekoru, Türkiye rekoru bekliyorum. Hatay'da en yüksek oyu Çetenli'den alacağım. Çocukken